Konuşmam bitseydi ceketimden sana yüzük değil, o kolyeyi hediye edecektim. Sana verilebilecek en güzel hediyenin kolyen olduğunu düşündüm. Ama fırsatım olmadı.
Madem kolyem yıllardır sendeydi, vermek için niye bunca zaman bekledin?
Beni sevmeni bekledim Halide. Bir kez olsun onu görmek istedim. Kolyeyi sana verip kalbini o şekilde kazanmak istemedim. Gözlerinde sevdiğini, sevebileceğine dair küçük de olsa bir ışık görmek istedim.